Uzman kadromuz, canlı derslerimiz, yapılan dersleri tekrar izleme imkanımız ve evinize gönderilen ders takip notlarının yanında CBA Akademi'de yıl boyu yapılan rehberlik seminerleri de başarınıza katkı sağlamaktadır. Sezon başında sınavı tanıma ve yıllık program üzerine, sezon içinde süreci yönetmeye yönelik olan, sezon sonunda ise sınav kaygısını giderme ve sınava yönelik son taktikleri öğrenme üzerine yapılan rehberlik seminerlerimiz sınavın psikoloji ve strateji ayağını en iyi şekilde güçlendirmektedir. Rehberlik seminerlerimizi canlı ders paketine ve video ders paketine kayıtlı tüm öğrencilerimiz canlı katılabilmektedir. Ve yine yıl içinde yapılan KPSS ve ÖABT soru çözüm derslerimize de canlı ders paketine ve video ders paketine kayıtlı tüm öğrencilerimiz de canlı katılabilmektedir. Yapılan bu soru çözümleri öğrencilerimizin bilgilerini pekiştirmeleri ve uzmanların dilinden test çözüm taktiklerini almaları bakımından çok değerlidir.